İstanbul merkezli 8 ilde dolandırıcılık şebekesine operasyon düzenlendi. Ayrıntılar alacağız. Arkadaşımız Büşra Çelik bizi bekliyor detaylarla. Büşra, nedir ayrıntılar, söz sende.
Evet, Ahmet Görmez, aslında oldukça önemli bir operasyondu. Bir dolandırıcılık şebekesine yönelik gelen bir operasyondu. İstanbul merkezli 8 ilde 46 şüpheliye yönelik usulsüz bilet yaptığı tespit edilen 46 şüpheliye yönelik bir operasyondu. Onlardan da 36'sı gözaltına alındı. Peki neydi bu operasyonun detayı? Hemen soruşturmanın başlangıç noktasına gitmek istiyorum. Bir havayolu şirketi anlaşmalı olduğu acentaların usulsüzlük yaptığını bir yıl önce belirliyor ve o acentalarla anlaşmasını iptal ediyor ve şikayet üzerine de bir soruşturma başlatıyor bir yıl önce. Ve ekipler, İstanbul Mali Şube ekipleri o acentaların örgütlü bir şekilde usulsüzlüklerine devam ettiğini, yurt dışında ve yurt içinde örgütlü bir şekilde o usulsüzlüklere devam ettiğini tespit ediyor. Akabinde de bu operasyon geliyor ve yine acentalar usulsüz yolla havayolu şirketinin adına biletleme yapıp satış yapan, binlerce biletin satışını gerçekleştiren acentalar kazandıkları paraların aktarımını havayolu şirketine yapmadığı ortaya çıkıyor. Bunun akabinde de bu operasyon geliyor ve 30 milyona yakın bir zarar söz konusu. İstanbul merkezi 8 ilde gerçekleştirilen operasyonda da 36 kişi gözaltına alındı. Tabii adreslerde, acentalarda yapılan aramalarda da çok sayıda dökümana, belgeye el konuldu Ahmet Görmez. İstanbul Emniyetinden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.